Sevgili gençler merhaba. Sorumuz Arda Doğa Kampı'na katılan bir öğrenci grubuyla birlikte aşağıdaki gözlemleri yapar. Bu gözlemlere göre aşağıdaki enerji çeşitlerinden hangisinden doğrudan bahsedilmemiştir şeklinde sorulmuş. İlk Arda geceleri el fenerini açarak yolunu aydınlatır. Burada ışık enerjisi kullanmış oluyoruz. Yine grup lideri kamp ateşi için odunları yakar ve ısınmayı sağlar. Yani arkadaşlar hem odunun yanması bir kimyasal enerji hem de ısı enerjisi açığa çıkıyor. Sabah güneş doğduğunda çadırın içerisinde sıcaklık artar. Isı enerjisi burada arkadaşlar ortamın titreşimini artırmış, sıcaklığı artırıyor. Kampta kurulu rüzgar türbünü güçlü bir rüzgar etkisinde dönerek elektrik enerjisi üretir. Yani burada demek ki güçlü rüzgar etkisinde dediği için mekanik enerji, yani hareketten kaynaklanan bir enerjimiz, kinetik enerjimiz söz konusu. Burada mekanik enerjiden bahsediliyor. Arda su dolu bir şişede parlayan güneş ışınlarını görür. Güneş ışınlarını arkadaşlar görmesi tabi burada ışık enerjisini yine kullandığını gösterir. Yani burada kimyasal enerjiden bahsedilmiş ama nükleer enerjiden arkadaşlar bahsedilmemiştir. Demek ki cevabımız nükleer enerji olmalı. Aşağıda bazı enerji çeşitleri ve bu enerji çeşitlerine dair açıklamalar verilmiştir. Enerji çeşitlerimiz mekanik enerji, kimyasal enerji, ışık enerjisi, elektrik enerjisi ve ses enerjisi olarak ifade edilmiş ve açıklamalar yapılmış. Buna göre enerji çeşitleriyle açıklamaların doğru eşleştirilmesi aşağıdakilerden hangisidir şeklinde sorulmuş. İlk olarak elektromanyetik dalgalar yoluyla yayılan görmeyi sağlayan enerji. Bu enerji hangi enerji arkadaşlar? Işık enerjisi tabii. Yani 3 ile A'yı eşleştireceğiz. Hava, su veya bir ortamda yayılan titreşimlerden oluşan enerjidir. Tabii bu enerji ses enerjisi olmuş olacak. Yani bu B ile eşleştirdik. Bir cismin hareketinden veya konumundan dolayı sahip olduğu enerji. Biz buna mekanik enerji diyoruz arkadaşlar. Mekanik enerji demek ki C ile eşleştirilecek. Maddelerin içerisindeki bağlarda depolanan ve reaksiyonlar sonucu açığa çıkan enerjidir. Bu da arkadaşlar kimyasal bir enerji olmuş olacak. Yani D ile eşleştireceğiz. Elektrik yüklerinin hareketleriyle oluşan cihazların çalışmasını sağlayan enerji, bu da elektrik enerjisi olmuş oluyor. Buna da E demiş olduk. O halde ilk olarak arkadaşlar 1 C ile eşleştirilmiş, 2 D ile eşleştirilmiş. Hemen bunları bulalım. 1 C ile 2 D ile eşleştirilmiş. 3'e baktığımızda A ile eşleştiriliyor. 4'e baktığımızda arkadaşlar elektrik enerjisi yani E ile eşleştirilmiş. Yine 5 ile B ile eşleştirilmiş. Hepsini sağlayan eşleştirme C seçeneğinde doğrudur.
Aşağıda enerji çeşitleri ve bu enerji çeşitlerine ilişkin özelliklerin yer aldığı bir tablo verilmiştir. Ancak tabloda bazı hatalar yapılmıştır. Buna göre hangi enerji türlerinde hata yapılmıştır şeklinde sorulmuş. İlk olarak mekanik enerji, maddelerin kimyasal bağlarında depolanan enerjidir. Bu mekanik enerji değil, bu bir kimyasal enerjinin tanımı. Birincisinde arkadaşlar hata yapılmış. İki, kimyasal enerji elektrik yüklerinin hareketinden oluşan enerjidir demiş. Bu da elektrik enerjisi olması lazım arkadaşlar. Burada da bir hata yapılmış. Işık enerjisi elektromanyetik dalgalar yoluyla yayılan ve görmeyi sağlayan enerji. Evet, bu doğru. Elektrik yüklerinin hareketinden oluşan enerji elektrik enerjisi. Bu da doğru. Yine hava veya su gibi bir ortamda titreşimle yayılan enerji ses enerjisi. Bu da doğru. Yani 1 ve 2'de hata yapılmış. Cevap A seçeneği olmalı. Arda ve arkadaşları yaz saatinde enerji kaynakları hakkında bilgi edinmek amacıyla bir doğa kampına katılırlar. Kamp lideri öğrencilerin günlük hayatta kullandıkları enerji türlerini ve bu enerjinin ortak özelliklerini öğrenmeleri için çeşitli etkinlikler düzenler. Etkinlikte kamp lideri şu soruyu sorar. Enerjinin farklı biçimlerde bulunabileceğini biliyoruz. Mekanik, kimyasal, elektrik, ışık, ses, ısı ve nükleer enerji gibi. Bu enerji biçimlerinin hepsinde ortak olan özellikler nelerdir? Şimdi sizinle birlikte enerji türlerinin ortak özelliklerini belirleyeceğiz. Kamp lideri aşağıdaki ifadeyle tahtaya yazar. Arda ve arkadaşlarının bu ifadelerden hangilerinin tüm enerji biçimleri için ortak olanları işaretlemelerini ister? Arda ve arkadaşları tüm enerji biçimleri için ortak özellikleri doğru bulduğuna göre aşağıdakilerden hangisini işaretlemişlerdir şeklinde sorulmuş. İlk olarak arkadaşlar iş yapabilme yeteneğine sahiptirler. Zaten enerjinin tanımı bu arkadaşlar. Cisimlerin iş yapabilme kabiliyetleri enerjilerinin olduğu anlamına gelmiş oluyor. Bu doğru. Enerjinin korunumunu yasasına uyar. Evet, bütün enerjiler arkadaşlar enerji korunumu yasasına uyar. Yani bir enerji farklı bir enerjiye dönüşüyor, yok olmuyor. Kainatta hiçbir enerji yok olmaz. Bir enerji farklı bir enerji türüne dönüşmüş olur. 3. Kinetik veya potansiyel enerji temelli olabilir. Evet, kimyasal veya potansiyel enerji temelli, yani mekanik enerji temelli olabilir. Her biri doğal kaynaklardan elde edilebilir. Tabii doğal kaynaklardan, yani rüzgardan, potansiyel yine sudan, diğer enerji türlerinden elde edilebilir. Yani doğal kaynaklardan elde edilebilir. Yenilenebilir ve yenilenemez olarak sınıflandırılabilir. Evet, yenilenebilir enerji kaynakları ve yenilenemez enerji kaynakları dediğimiz kaynaklarımız var. Bu şekilde sınıflandırma da yapabiliriz. Yani bunlar hepsi için ortaktır deriz.
Zeynep ve arkadaşları enerji çeşitlerini öğrenmek için fizik öğretmeniyle birlikte bir enerji parkını ziyaret eder. Parkta yer alan her bir alan farklı bir enerji türünü temsil etmektedir. Zeynep'in dikkatini şu alanlar çeker. Zeynep öğretmenine enerji çeşitlerinin farklılıklarını öğrenmek istediğini söyler. Öğretmeni şu açıklamayı yapar. Enerji türleri kaynaklarına, taşınma şekillerine, dönüşüm süreçlerine ve çevreye olan etkilerine göre farklılıklar gösterir. Bazı enerji türleri doğrudan doğada bulunurken bazıları belirli bir ortam veya süreç gerektirir. Örneğin ses enerjisi bir ortam olmadan yayılamaz, ışık enerjisi ise boşlukta bile yol alabilir şeklinde. Bu açıklamaya göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır şeklinde sorulmuş. İlk olarak rüzgar tribünü alanında rüzgar estiğinde tribünlerin dönmesiyle enerji üretiliyor. Yani mekanik enerji burada elektrik enerjisine dönüşmüş oluyor. Güneş enerji alanında paneller güneş ışığını toplayarak elektrik üretiyor. Yani burada ışık enerjisi elektrik enerjisine dönüşüyor. Nükleer enerji alanında santraller atom çekirdeklerinin bölünmesiyle büyük miktarda enerji üretiyor. Tabi buradaki enerjimiz de yine nükleer enerji elektrik enerjisine dönüşmüş oluyor. Ses enerjisi alanı ise dev bir gong çalındığında sesi etrafta yankılanıyor. Yani burada arkadaşlar demek ki dalga dediğimiz ortamın titreşimiyle bir ses enerjisi üretilmiş oluyor ses enerji alanında. Kimyasal enerji alanında yanıcı maddelerden enerji elde edilerek küçük motorlar çalıştırılıyor. Mesela yakıt enerjisi araçlarda haliyle farklı bir enerjiye dönüşmüş oluyor. Yani kimyasal enerji hareket enerjisine dönüşmüş oluyor araç için veya motor için konuştuğumuzda. Buna göre A. Rüzgar türbünün dönmesiyle oluşan mekanik enerji hareketten kaynaklanır. Doğru. Güneş enerjisi elektromanyetik dalgalar yoluyla taşınır ve boşlukta yayılabilir. Evet, ışık enerjisi gibi. Nükleer enerji atom çekirdeklerinin bölünmesiyle oluşur ve çevreye radyasyon yayar. Evet, bu da doğru. Atom çekirdeğin kararsız olduğu durumlarda yapılan ışımalardan dolayı bu şekilde nükleer enerji çevreye radyasyon yayabiliyor. Ses enerjisi boşlukta yani vakumda yayılabilir ve iletişimde kullanılabilir demiş. Arkadaşlar ses enerjisi bir mekanik enerji, yani yayılması için maddesel ortama ihtiyaç duyuyor. Burada boşlukta yayılabilir demiş. Yanlış. Kimyasal enerji maddelerin moleküller bağlarından depolanan enerjiden elde edilir. Evet, kimyasal enerji arkadaşlar maddenin moleküllerindeki bağlarında depolanan enerjiden elde edilmiş oluyor. Bu da doğru. Cevap D seçeneği olmalı.
Akif ve arkadaşları öğretmenleriyle birlikte enerji çeşitleri üzerinde bir araştırma yapmak için bir bilim merkezini ziyaret eder. Merkezde farklı enerji türleri hakkında bilgiler içeren bir tablo ile karşılaşırlar. Ancak tablodaki bazı bilgiler yanlış verilmiştir. Akif'in öğretmeni tabloyu dikkatlice incelemelerini ve yanlış bilgileri bulmalarını ister. Buna göre tablodaki yanlışlıklar aşağıdakilerden hangisidir şeklinde sorulmuş. İlk olarak mekanik enerji, tabi enerji olduğu için iş yapabilme yeteneğine sahiptir. Farklılık sadece atom çekirdeklerinin değişimiyle oluşur diyor. Arkadaşlar atom çekirdeklerinin değişimi bu nükleer enerji içerisine girmiş oluyor. Yani mekanik enerji içerisine yer almaz. Burada bir hata yapılmış. Kimyasal enerji enerjinin korunumu yasasına uyar. Bütün zaten enerjiler enerjinin korunum yasasına uyar. Maddelerin moleküllerinin bağlarından kaynaklanır. Evet, bu doğru. Işık enerjisi iş yapabilme yeteneğine sahiptir. Bütün zaten enerji kaynaklarında hepsinde iş yapabilme, enerjinin tanımı zaten bu arkadaşlar, yeteneğine sahiptir. Elektromanyetik dalgalarla taşınır ve boşlukta yayılabilir. Evet, ışık enerjisi için farklı bir tanım olmuş, doğru. Elektrik enerjisi iş yapabilme yeteneğine sahiptir. Evet, enerjinin bir özelliği, ortak özelliği zaten. Yalnızca bir atomdan yayılan titreşimlerden oluşur. Elektrik enerjisi yalnızca bir atomdan yayılan titreşimden oluşur diyor. Hayır, yüklerin hareketiyle iletken içerisinde elektrik enerjisi oluşmuş oluyor. Yani yalnızca bir ortamda yayılan titreşimden oluşur demiş. Yanlış. 5. Ses enerjisi enerjisinin korunum yasasına uymaz. Enerjinin korunum yasasına uyar arkadaşlar. Kainatta yani hiçbir enerji yoktan var olmuyor, vardan yok olmuyor. Farklı bir enerji türüne dönüşmüş oluyor. Yani ses enerjisi başka bir enerjiye dönüşüyor. Mesela konuşuyorum. Şu an ortamı titreştiriyor. Ortamda hareket enerjisi oluşmasını sağlıyor. Burada bir yanlış yapılmış. Yine elektromanyetik dalgalar yoluyla taşınır demiş. Ses enerjisi elektromanyetik dalgalarla taşınmıyor ve boşlukta yayılabilir demiş. Burası da yanlış. Boşlukta ses enerjisi yayılmaz. Yani 1, 4 ve 5'te hata yapılmış. Cevap D seçeneği doğrudur. Enerji çeşitlerinin farklılıkları olsa da ortak özellikleri de vardır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi enerji çeşitlerinin ortak bir özelliğidir şeklinde sorulmuş. A. Enerji yalnızca hareket halindeki cisimlerde bulunur. Hayır, duran cisimlerde de olur. Mesela kimyasal enerjisi vardır. Yine yüksekliğinden dolayı potansiyel enerjisi vardır. Yanlış. Enerji birimi her zaman farklıdır ve türüne göre değişir. Arkadaşlar bakın, her zaman farklıdır diyor. Enerji birimi joule veya ısı enerjisine kalori de ifade edebiliyoruz. Yani her zaman farklıdır ifadesi yanlış. Enerji yok edilemez, yalnızca başka bir türe dönüşebilir. Evet, kainatta hiçbir enerji yoktan var, vardan yok olmaz. Farklı bir enerjiye dönüşür.
D. Enerji sadece maddesel ortamda yayılır. Maddesel ortamda yayılmayan ışık enerjisi de var mesela arkadaşlar. Onun için bu ifade yanlış. Sadece dediği için. Enerji yalnızca elektrikli cihazlarda bulunur. Şimdi elektrikli cihazların haricinde enerji yok mu arkadaşlar? Var. Şu an ben mesela elektrikli değilim ama sonuç itibariyle konuşuyorum. Ses enerjisi üretiyorum. İçimde bir kalorifer yanıyor. Sıcaklığımı sürekli bir 36,5 santigrat derecede tutmaya çalışıyor, değil mi? Kimyasal enerji alıyorum. Bu enerji neye dönüşüyor? Isı enerjisine, ses enerjisine gibi veya hareket edersem mekanik enerjiye, ses çıkartırsam yine ses enerjisine dönüşmüş oluyor. Yani o zaman yalnızca elektrikli cihazlarda bulunur ifadesi yanlış. Cevap C seçeneği doğrudur.